Çocuk gelişimi için son derece önemli olan Montessori eğitimi için şüphesiz eğitimin kurucusu olan Maria Montessori oyuncakları çok daha fazla önem taşımaktadır. Maria Montessori'nin kendisi herhangi bir oyuncak tasarlamamış olsa da onun görüşlerinden ilham alınarak, çocuk gelişimi için son derece yararlı olacak oyuncaklar tasarlanmıştır. Maria Montessori kimdir? Maria Montessori 1870 ila 1952 yılları arasında yaşamış olan Maria Montessori, İtalya'nın ilk kadın doktoru olmasının yanında esasında tüm dünyaca tanınmışlığını pedagog oluşuna borçludur. Geliştirdiği kuram ile birlikte her çocuğun bireyselliğine en üst seviyede önem veren ve nitelikli insanların yetişmesinin, çocukluk döneminde şekillendiğinden bahseden Montessori, çocuklarda alışılmış eğitim kalıpları yerine her alanda uygulanacak bireysel becerilere, ilgi alanlarına, bireysel öğrenme hızlarına ve karakter özelliklerine uygun bir kuram geliştirilmiştir. Buna göre çocuklar, Montessori'ye göre eğitim ve öğrenimleri için yaratıcı seçimler yapabilmektedirler. Anne ve babaları ya da öğretmenleri ise onların yaşlarına ve ilgi alanlarına uygun faaliyetler sunarak süreci yönlendirmeleridir. Bu kapsamda geliştirilen özel oyuncaklar, Montessori eğitimi için uygun olan şartları taşıyan oyuncaklardan oluşmaktadır. Çocuk gelişimi için çok önemli olan oyuncaklar, onlara bu alanda katkı sundukları oranda çok daha yararlı ve geliştirici olmaktadırlar. Montessori oyuncakları temelde çocukların yaratıcılıklarını geliştiren, onların kaba ve ince motor becerilerine yönelik olan ve sağlıkları için de tamamen uygun olan oyuncaklardan oluşmaktadır. Maria Montessori oyuncakları ortak özellikleri nelerdir? Maria Montessori oyuncakları için ortak özellikler şu şekilde sıralanabilmektedir. Çocukta oyun sırasında farklı keşifler uyandıran ve oynamasını öğretici bir sürece dönüştüren, doğal ve sağlıklı malzemelerden yapılmış olmaları, farklı duygulara hitap edebilmeleri, çocuğun kendi başına oynamasına imkan verdiği gibi yaşıtları ya da başkalarıyla da oynayabilmesini sağlayan, çeşitli sorunları çözmek için hata kontrolünün yapılmasını sağlayan, yaratıcı ve açık uçlu olup her oynayışta yeni beceriler ve meraklar veren oyuncaklar Montessori eğitimi için uygun olan oyuncaklardır. Diş kaşıyıcılar özellikle ilk yaşlarından itibaren çocuklar için en büyük zorluklardan birisi diş çıkarma sürecidir.
Montessori oyuncakları kapsamında üretilen özel diş kaşıyıcılar onların hem eğlenmelerini hem de kendilerini için çok zorlu bir süreç olan diş çıkarma sürecinin daha kolay ve acısız geçmesine imkan vermektedirler. Diş kaşıyıcılar, doğal malzemelerden üretildikleri için bebeğin sağlığı için tamamen uygun olmalarının yanında renkli tasarımları sayesinde de çok dikkat çekicidirler. Ayrıca başka eşyaları ya da malzemeleri de ağzına götürmekten uzak tutan diş kaşıyıcılar, ilk yaşlardan itibaren kullanılacak özel oyuncaklar arasında yer alırlar. Kumaş kitaplar çocuklara hem kitap sevgisini aşılamak hem de onların başta renkler olmak üzere farklı alanlarda farkındalıklarını geliştirmek amacıyla kumaş kitaplar Montessori oyuncakları arasında öne çıkarlar. Kumaş kitaplar, çocukların farklı kavram, sembol, bitki ya da hayvanları öğrenmelerini sağlarken, onlara ulaşmak isteyen ya da açmak kapamak isteyen çocukların da hareket kabiliyetlerini arttırırlar. Bu durumda, farklı alanlarda yeni beceriler kazanan çocuklar, hem keyifli vakit geçirip hem de yeni bilgileri öğrenirler. Çocuk gelişimi için son derece önemli olan Montessori eğitimi için şüphesiz eğitimin kurucusu olan Maria Montessori oyuncakları çok daha fazla önem taşımaktadır. Maria Montessori'nin kendisi herhangi bir oyuncak tasarlamamış olsa da onun görüşlerinden ilham alınarak, çocuk gelişimi için son derece yararlı olacak oyuncaklar tasarlanmıştır. Maria Montessori kimdir? Maria Montessori 1870 ila 1952 yılları arasında yaşamış olan Maria Montessori, İtalya'nın ilk kadın doktoru olmasının yanında esasında tüm dünyaca tanınmışlığını pedagog oluşuna borçludur. Geliştirdiği kuram ile birlikte her çocuğun bireyselliğine